Canım balıklarım, biliyorum canınız sıkılıyor. Benim de sıkılıyor. O yüzden şu internet olayına artık ben de gireyim dedim. Kalktım sabah bir gazete bayine gittim. İnternete kolay giriş paketini aldım. Eve geldim, çayımı koydum, bilgisayarımı açtım. Ekolay.net CD'sini bilgisayara taktım ve de iki tuşa bastım, İnternete girdim. Nasıl kolay girdim söyleyeyim mi? Söylemeyeceğim. Hadi söylüyorum. Ekolay.net. Telefon melefon etmek yok. Kredi mredi kartı yok. Banka manka hesabı vermek yok. Bir siteden öteki siteye geçiş hızı adeta ışık hızı. Fışt. Markası ekolay.net, sloganı kolay internet. Evet. Kız ne güzelsin. 57 model direksiz Chevrolet'in hastasıyım. 7 senedir aslını arıyorum, bir türlü bulamıyorum. Nihayet dün buldum. Nerede mi? İnternette. Nasıl mı? Kolay.